Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece iki malzemeden oluşan çikolatalı mousse yapacağım. Pişmeden sadece çikolata ve krema kullanarak yapacağım. Sütlü çikolatayı da doğruyorum. Yine bundan da yüz gram olacak. yüz gram da bitter çikolata alacağım. Bunları da en son kaselerin üzerine, tatlının üzerine koyacağım. Evet, beyaz çikolata eridi. Şimdi onu kenara alıyorum. Şöyle bitterle devam edelim. Bitter çikolata da tamam. Sütlü çikolatayı da eritelim. Sütlü çikolata da hazır. Evet, çikolatalar hazır. Şimdi şöyle kremayı döküyorum. Yarım kutu zaten koymuştum. Bir buçuk, e, bir buçuk kutu olacak toplamda. Kremayı katılaşana kadar çırptım. Şimdi burada üç tane kaseye eşit bir şekilde dağıtmaya çalışacağım. Sonra da çikolatalarını ekleyeceğim. Bitter çikolatayı ekliyorum. Beyaz çikolata, sütlü çikolata, tüm çikolataları döktüm. Şimdi şöyle karıştıracağım. İşte hepsi hazır. Şimdi hepsini krema sıkma torbasına alacağım ve kuplara dolduracağım. Yani direkt tabii kaşıkla da koyulabilir ama böyle daha düzgün olacaktır. Böyle kaselerde de şekilli dursun. Şimdi şöyle küçük kuplar hazırladım. Böyle tabanına birer sıra dizeceğim. Şimdi sütlü çikolatayı, şimdi beyaz çikolatalı kısım. Şimdi buzdolabında soğutacağım.
Sadece iki malzemeyle çok lezzetli, çok da pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.